Sevgili konuklarımız hoş geldiniz. Bugün Cem Güventürk'le beraberiz. Boyner Cadde mağazasındayız. Hoş geldin Cem.
Hoş buldum, selamlar.
Şimdi Uykusuz ve Kafa dergilerindeki çizimlerinle biz seni tanıyoruz. Ama birazcık e, söyleşiyi izleyenler için kendinden bahseder misin?
Evet. Tabii. Ee, ben Cem. Ee, Uykusuz ve e, Kafa'da devam ediyor bu süreç. Ee, oradan biliyorsunuz ama aslında Penguen'le başlamıştı her şey. Ee, iki bin on dört yılıydı galiba Penguen'de profesyonel olarak ilk çizimim yayınlandığında. Ee, daha sonra işte Penguen kapandıktan sonra Uykusuz ve Kafa'yla devam etmeye başladık. Ee, hala da onlar devam ediyor ama işte böyle bu tip güzel marka işbirliklerimizle oluyor. Ee, onun haricinde böyle bir akademisyen tarafım da var benim. Böyle Clark Kent, Superman durumu gibi bir e, durum var hayatımda. E, o yüzden bir yandan da akademisyenlik yapan, yani animasyon, çizgi film üzerine akademisyenlik yapan biriyim. Ee, onun haricinde kendimle alakalı çok bir şey bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Tanımaya çalışıyorum kendimi diyebilirim ya.
Çizmeye nasıl başladın? Bir farklı bir hikayen var. Bir T E D konuşmanı dinlemiştim. Ee, geçiş nasıl oldu?
Ya o,
Nere, ne yollardan geçildi?
o, o aslında, evet, o aslında yani hikayenin aslında son kısmı gibi bir şey.
Bugünlere nasıl gelindi?
Ben çizmekle alakalı böyle e, çok eski zamanlara dayanıyor. Yani böyle e, şarkıcılar falan hep ben duş, tabii tabii duşta falan hep şarkı söylerim falan diyen insanlar var.
Be- beş yaşında başlamıştım.
Ben de onlardan biriyim yani. Şarkı söylemiyorum ama e, hayatım boyunca hep böyle kalem kağıt yanımdaydı yani. O yüzden aslında ben evin duvarlarını boyayarak başladım. Yani böyle Ninja Kaplumbağalar çizgi filminden böyle esinlenerek, aa bunlar nasıl oluyormuş ben de yaparım aslında deyip duvarda böyle ilk insanlar gibi e, pastel boyalarla duvara dalan tiplerdenim. E, o yüzden böyle çok eskiye dayanıyor. Zaten e, çizmek haricinde hayatımda böyle iyi yapabildiğim çok iyi şey, iyi yapabildiğim bir şey de yok. Yani iyi ki çizmekle alakalı böyle e, bir yola girmişim ki hayatımı bu şekilde idame ettirebiliyorum. Çünkü onun haricinde çok fazla yeteneğim yok. Çizmek, çizmek, <laughs> çizmek diyorum. <laughs> Politik bir söylem gibi. Öyle.
Eğitimin bununla ilgili mi? Var mı bir geçmişte?
Ee, üniversitede evet animasyonla alakalı bir e, bölümde okudum. Eskişehir e, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar'da. E, ama onun haricinde sadece böyle yandan yandan yaptığım bir şeydi. Ailem de bunun böyle olmasını istiyordu. Ama maalesef ki e, bu benim birincil mesleğim oldu. Onlar hala benim zaten ne yaptığımı tam çözemediler muhtemelen. <laughs> Hala böyle işte sigortan yatıyor mu kafasında e, sorular sorularla karşılaşıyorum. E, o anlamda e, bu benim böyle kendime armağan ettiğim güzel bir şeymiş gibi geliyor. Çünkü e, sevdiğiniz şeyi yapmak, yani hayatınızın zaten böyle büyük bölümünü kapsayan bir şeyi e, hem hobinizi böyle ana mesleğiniz haline getirmek beni çok e, mutlu ediyor. E, herkese de tavsiye ediyorum. Sevdiğiniz işi yapmaya çalışın. Bu uğurda böyle ne gerekiyorsa <laughs> Çekin yaşayın diyorum yani.
Animasyonla ilgili var mı bir tarihçen?
Ya animasyonla ilgili şöyle, ben çok fazla çocuk işinde çalıştım. Yani ilk şeyden, üniversiteden mezun olduğumda böyle karikatür çizmek falan benim için hep böyle animasyonla alakalı şeylerdi. O yüzden böyle işte e, T R T Çocuk'ta Pepe, işte Pak ile Pırpır, Limon ile Zeytin gibi böyle ikililerde benim hep böyle küçük bir dokunuşum olmuştur. Ee, bilmiyorum yani onunla da devam etseydim yine mutlu olur muydum? Ee, ama benim amacım hep böyle kendi hikayelerimi anlatmaktı, kendi tasarımlarımı ortaya koymaktı. O iş biraz daha böyle başkalarının fikirlerini görselleştirmekle alakalı olduğu için çok beni beni böyle saran bir meslek değildi. O çok e, dediğim gibi daha başka bir alan gibi geldi bana. O yüzden ben yine böyle bildiğim yoldan gitmeye çalıştım ve işte karikatür çizeyim, hikaye anlatayım falan yani benim amacım. Öyle de devam ediyor şu an.
Peki Penguen'de ilk çizimin yayınlanması, bu zor bir süreçtir herhalde. Pek çok aday vardır.
Ya evet. Ya
Nasıl oluyor? O aradan nasıl sıyrılınıyor?
Ya onu, onu biz şeye benzetiyoruz böyle, Fight Club'a girmek gibi düşünüyoruz. Yani böyle gerçekten amaçsızca kapıda beklemek gerekiyor senelerce. Ben on sene bekledim ve on sene boyunca böyle <laughs> düzenli bir şekilde kovuldum. Ee, ama kovuldukça alışıyorsunuz herhalde. Bu şey gibi, dayak yedikçe dövmeyi öğrenmek gibi muhtemelen. Alıştım ben de kovuldukça. Ya bir süre sonra artık, ya ben profesyonel e, olarak köşe sahibi olduğumda Penguen'de yirmi beş yaşındaydım. Yani bir işe, bir meslek dalına böyle başlamak için çok geç bir yaş aslında. Ee, ama dediğim gibi o on seneyi iyi ki beklemişim. O çile dönemini iyi ki çekmişim ki yani sonra işler buralara vardı. İşte e, şu an mesela buradayız. Böyle Türkiye'nin hiç gör, belki de göremeyeceğim yerlerine söyleşiye gittim. Sergilerim oldu, kitaplarım çıktı falan. O anlamda çok şanslı hissediyorum yani kendimi. İyi ki o çile dönemini, o on senelik uzun çile dönemini <laughs> çekmişim diye böyle iç, iç, içimden geçiriyorum yani.
Pes etmedin, devam ettin. Şimdi güzel günlere geldik.
Aynen, aynen öyle.
Ee, peki kitaplaştırıyorsun bir de bu e, çizimlerini, sergilerde yer alıyor. Bildiğim kadarıyla kitaplarım var.
Evet, evet.
Çünkü bir anlamı vardır. Yine öyle hissettiğinde sanki sen aynı ben ve son olarak da öyküler.
Doğru. Evet. Ya bunları böyle zaten şey gibi düşünüyoruz. Yani böyle toplama albümler gibi düşünüyoruz. Zaten sene boyunca e, dergide haftalık olarak bunları hep çiziyoruz. İşte e, okuyucuya sunuyoruz ama dergi biriktirmek çok zorlaştı artık. Çünkü tozlanıyor, işte ne böcekleniyor falan. Ya dedik ki bunları böyle hani bir yerde iyilerinden seçelim, toplayalım. İnsanların böyle rafında durabilecek bir şeye dönüşsün. E, o yüzden böyle bir işte kitap e, yapma fikrimiz vardı. iki bin on beş bunun ilk çıktığı zaman, yani çünkü bir anlamı vardırla başladı. Sonra baktık bir ilgi görüyor. İnsanlar işte e, talep ediyor, işte devamı da gelsin falan filan diye böyle iyi geri dönüşler alınca da dedik neden hani bu böyle bir sürece yayılmasın, her sene bir kitap gibi. Ama kitap beklediğimden yorucu bir şeymiş yani. Hiç böyle sandığım kadar ne olacak canım, ben zaten hazır çizmişim onları, birileri alıp onları birleştirecek, bir kitaba dönüşecek falan. Ee, zorlu tarafı şu, Ee, kitabı bulamayan herkes bana yazıyor. Bir yerde işte bir A V M'ye gidiyor. Abi senin burada kitabın yok falan. Yani muhtemelen benim kitabı benim dağıttığımı düşünüyorlar. Böyle arabamın bagajında falan. <laughs> D N R'ları falan diye böyle servis ettiğimi falan düşünüyorlar. Ee, onunla alakalı böyle sorun yaşasam da ben kitap çıkartmayı, kitap üretmeyi, yani bir eser bırakmayı çok seviyorum ve anlamlı buluyorum. O anlamda e, kitaplar devam edecek. E, ama bu kadar e, kısa aralıklarla değil. Yani en az bir kitap arasında bir iki sene falan olsun istiyorum ben yani.
İki sene. Peki
Eylemlerimiz <laughs> sürecek gibi bir şey oldu.
farklı bir çizim tarzın var. Ee, ilk başladığın zaman hani bu çizim tarzında böyle bir baskı yaratan bir unsur oldu mu? Komik değil, hani e, gülecek miyiz falan böyle bir eleştiriler aldın, özellikle meslektaşlarından da hani farklı bir tarza aldığın farklı tepkiler oldu mu?
Ya kesinlikle. Kesinlikle. Tabii tabii. Ya kesinlikle, çünkü zaten yani böyle kemik okuyucu, derginin kemik okuyucusu yani yeni bir şeye çok kapalı zaten. Yani e, her zaman böyle dergiyi açtığında nerede kimi okuyacağı belli falan, çok düz, bir düzeni var derginin. E, onun haricinde böyle bir anda açıp komik olmayan, işte çizim tarzı olarak çok başka yeni bir isim falan, bunlara böyle çok tepki gösteren bir kitle aslında şey, o kemik, o dergi okuyucu kitlesi. E, o anlamda başta çok e, şey yapıyordum, tepki görüyordum. Ama şöyle bir güzelliği var haftalık dergilerin. Çok fazla okuyucular zaten her hafta maruz kaldıkları için, ya bana bir süre maruz kaldıkları için fark etmeden alışmış da olabilirler. Ki bence öyle oldu, alıştılar. Yani okey, bu adam demek ki böyle bir şey çiziyor, böyle anlatmayı seçiyor. O da onun tarzı diyebildiler yani. Dediğim gibi avantajı haftalık olmasıydı. Ee, ama zaten daha sonra o tepkiler falan azaldı. Yani e, zaten geçmişe baktığımız zaman böyle Gırgır'da da, işte ne bileyim Limon'da da falan, Leman'da da hep böyle sadece komik olmayan, e, daha gerçekçi, daha ara form şeyler varmış. E, dergi okuyucusu da zaten böyle bir talep içindeydi ve e, o tepkiler çok gün geçtikçe yavaş yavaş azalmaya başladı. Hala var mı? Muhakkak var. İlk defa tanışan, çünkü çok fazla iş yayılıyor. Özellikle böyle sosyal medyayla beraber çok fazla insanın hikayesine falan görüyorlar falan, neymiş bu falan diye giriyorlar. Hiç bildikleri bir şey değil yani. Daha önce tanıştıkları bir şey değil. O yüzden muhakkak yeni tepkiler de oluyor. Ama dediğim gibi yavaş yavaş insanları bunları ısını, okuyucuyu ısındırmaya başladık diyebilirim beş sene sonunda.
Beş sene. On sene bir kapıda bekleme süreci, beş sene bir ısınma süreci.
Evet, evet, evet. <laughs> Evet.
Ee, peki seni bu süreç içinde etkileyen meslektaşların oldu mu? İlham aldığın kişiler oldu mu? Ustaların oldu mu?
Ya muhakkak muhakkak var. Çünkü zaten dergiye gittiğinizde aslında siz, siz de bir amatör okuyucusunuz. Yani amatör bir çizersiniz ama aynı zamanda iyi bir okuyucusunuz. Yani yıllardır takip etmişsiniz, Yıllardır işte okumuşsunuz falan. Hep böyle kafamda şey vardı ya, işte şunun gibi olacağım, şunun gibi çizeceğim falan gibi şeyler vardı. E daha sonra benim işte şansım onlarla beraber çalışıyor olmak oldu. Yani ustalarımla beraber bir gece dergi sabahlamasında hep böyle o dergi sabahlamaları nasıl olur falan diye böyle düşünürken abi bakmışım ben de onlarla beraber sabahlıyorum, o ortamdayım. Onlarla böyle telefon numaraları falan var. Ara ara açıp falan bakıyorum. Yani ben bu adamlara yıllarca iş beğendirmeye çalıştım. Şu anda böyle istesem ararım falan diye böyle düşündüğüm şeyler oldu. Ee, onlar da zaten hep böyle e, yani ilham aldığım kişiler şu anda Uykusuz'da, işte Kafa'da beraber çalıştığım isimlerdi. Mesela işte e, Yiğit Özgür'den, Ersin Karabulut'tan, Uğur Gürsoy'dan çok etkileniyordum. E, yine böyle Sunay Akın'dan, işte yani böyle saya, e, sayamayacağım yabancı çizerlerden falan çok etkileniyordum. İşte son dönemde böyle Joan Cornella'dan, David Shrigley'den falan çok etkilendim. Daha önceki ressamlardan böyle işte e, ne bileyim Monet'den, Miro'dan, Picasso'dan, Basquiat'dan falan böyle, yani onların aslında böyle e, karışımı gibi bir şey yapmak istiyordum. Ben ne bileyim işte o Sunay Akın'ın şair tarafından, işte ne bileyim Ersin Karabulut'un hikaye anlatıcılığından, David Shrigley'in o anlatım tarzından falan çok böyle bir ara form bir şey çıkarmak istiyordum. Ee, yani şu an beni memnun eden bir tarz olduğunu düşünüyorum. Ben okuyucu da bu tarza alıştı. Bu kadar kolay alışacaklarını düşünmüyordum açıkçası. Çünkü çok böyle çarpıcı bir şey. Yani renkler falan, anlatım tarzları, işte balonlamalar, karelemeler falan çok farklı. Yani çünkü hala bana şey tepkileri geliyor. Ya bu ne çocuk çizimi gibi falan filan tepkileri geliyor. Ama onlar mesela böyle degradeli şekilde azalmaya başladı. Yani okey, şu anda ben normal bir şekilde çizdiğim zaman, normal bir anlatım tarzıyla bir hikaye anlattığım zaman ama bu senin tarzın gibi değil ki falan diye böyle çıkışlar oluyor. Bundan çok memnunum yani. O yüzden o ustaların böyle sentezi gibi bir şey yapmaya çalıştım diyebilirim yani.
Peki Türkiye'de geleceğini nasıl görüyorsun mesleğin?
Ee, ya bizde mizah çok harbiden güçlü bir damar yani. Onu yadsımak mümkün değil. Yani mizah dergisi anlamında söylemiyorum. İşte ne bileyim bir sokakta bir duvarda yazan şey de çok komik. Twitter'da birinin düşüncesini yazması da çok komik. Ne bileyim arkadaş arasında da çok komik insanlar var. Mesela herkesin çok komik bir dayısı, eniştesi, amcası falan vardır. Çok komik bir dedesi falan, anneannesi falan vardır. O yüzden mizah bizde çok güçlü ve mizah zaten asla ölmez Türkiye'de. Bence mizah dergiciliği de öyle. Yani okey, Z kuşağı biraz daha uzak kaldı bu döneme. Biraz daha böyle mesafeli yaklaştı. Çünkü komikliğe ulaşmak çok daha kolay oldu. Sosyal medya zaten yeterince komik. Ya bunun için büfeye gidip beş lira verip bir dergi okumaya gerek var mı?
sorgulanabilir şeyler oldu. Ama hala mesela o kemik okuyucuyu koruyoruz. Ee, sosyal medyada bunu destekliyor aslında. Yani onun karşısına geçip dur ben sosyal medyada işte işimi yayınlamayacağım falan demek artık yani akıl dışı kalıyor. O anlamda dediğim gibi her zaman böyle e, mizah bizde güçlü olacak. Mizah dergiciliği de e, biten böyle kalaycılık gibi, yani ne bileyim kaybolan meslekler gibi bir şeye dönüşmeyecek bence. E, zaten sanat da artık dijitalleşiyor. Artık böyle N F T'ler, işte ne bileyim o dijital blockchain dünyasında.
Hı hı. Biraz anlatsana N F T'yi. Bayağı bir çalışmalar çıkmaya başladı.
<laughs> Ya anlatmak isterim ama gerçekten çok karışık. Benim de yeni anladığım bir şey oldu bu arada. Yani off the record bunu da söyleyeyim. <laughs> Ne olduğunu yeni yeni anladığım bir şey oldu. Ya bir dijital her şeyin biricikleşmesiyle alakalı bizim çok ciddi bir sorunumuz vardı. Yani işte telif davaları bilmem neler falan filan çok böyle sorgulanan şeyler olmuştu bizim için. Aslında işi teliflemek için dijital dünyaya tek bir tane örneğini sunmak. Yani evet evet tam bir tane örneği e, dijital dünyaya teliflemek gibi aslında.
Kripto sanat gibi mi?
E, bunun da dünyada böyle e, çok alıcısı, çok ilgileneni var ama bizde yeni yeni anlaşılan bir şey ve anlaşıldığı zaman bu telif muhabbetleri vesaireler falan artık tamamen ya geride kalacak. iki binlerin başında mesela böyle bütün e, böyle şarkı işte üreticileri böyle işte ne bileyim e, bununla alakalı sorun yaşıyorlardı. İşte herkes bizim şarkımızı işte bir yerden download ediyor, albümlerimizi satmıyor falan gibi şeyler, çığırışlar duyuyorduk. Şu an mesela görsel sanatlar için de böyle bir çığırış var ama bunun da böyle bir üç beş sene içinde N F T ile beraber <laughs> yok olacağını düşünüyorum ben yani.
Peki işbirliğimize gelelim.
Hadi.
Boyner'le Cem Güventürk. Cem Güventürk Boyner koleksiyonu nasıl ortaya çıktı? Nasıl yollar kesişti?
Yani <laughs> bu aslında benim fikrim değildi.
<laughs>
Yani Boyner'in e, ortaya attığı, hatta sizin böyle belki de ön ayak olduğunuz, yani böyle inovatif bir fikir olarak görüyorum bunu. E, bu böyle ilk fikir olarak çıktığında yok canım herhalde yapamayız, olmaz herhalde falan gibi düşündüğümüz bir şeydi. Ama sonra böyle biraz şekillendikçe işte e, ya şöyle bir şey olur, aslında şöyle bir şey olsa fena olmaz, aa, olur aslında falan diye böyle ekiple beraber, Boyner ekibi ve böyle işte ben oturduğumuzda aa olur aslında ya falan filan derken bir baktık böyle evet evet ilk defa ben ben de çünkü yani daha önce tekstil vesaire işte sneaker falan, yani sneaker böyle giyim falan çok severim ama hiç böyle ya kendi işimde bir ayakkabının üzerinde olsa ne bileyim işte bir hoodie'mi giyebilsem falan filan diye düşünmediğim bir şeydi.
İlk kez böyle bir işin içindesin çünkü, değil mi?
Ee, orada da ne bileyim işte Boyner'in o yaratıcı ekibi, e, sizin önderliğinizde bir yaratıcı ekip çok güzel bir fikirle çıktı ortaya ve dediğim gibi ya olur mu olmaz mı falan derken bir baktık biz sneaker giymeye başladık. Hoodie falan işte giymeye başladık falan.
Evet, bizler de zevkle giydik efendim.
Evet, evet, evet. Yani ben ben de giy <laughs> ben de ben de giyiyorum.
Ayakkabıları, sneakerlarımız, sweatlerimiz. <laughs>
Yani bir anda böyle e, çok güzel bir şey çıkmış oldu ortaya. E, yani böyle birkaç telefon görüşmesinden sonra Birkaç toplantıdan sonra ortaya böyle nasıl bir şey çıkacağı kafamızda şekillendi ve bu bizi çok heyecanlandırdı. Özellikle beni. Yani çünkü hiç böyle bir e, collaboration'a girmek gibi, böyle bir işbirliği yapmak gibi bir fikrim yokken e, ben de böyle bir e, şey bebek gibi kucağıma aldım aslında şeyi, e, projeyi. E, ve çok mutlu etti bu beni. E, şeye de yani şu ana kadar e, çok kısa bir süre olmasına rağmen de geri dönüşler harika. E,
Evet, senin bir ciddi fanatik bir hayran kitlen var.
Evet evet yani kitapla alakalı böyle işte nasıl geri dönüşler alıyorsam çok benzer şeyler oldu.
Nasıl tepki verdiler bu konuya?
Ya bunda tabii şey yok, dağıtımla <laughs> alakalı bu sefer bu sorunları yaş- yaşamıyorum tabii.
Şimdi de onu soruyorlar değil mi? Bunun numarası var mı? <laughs>
Yani o onunla alakalı en çok aldığım soru işte evler karikatürünü ne zaman işte internet sitesine görebileceğiz falan. Onun haricinde böyle e, çok sıkıntı sorular gelmedi bana. E, ama çok güzel geri dönüşler var bununla alakalı. Yani işte hatta böyle birkaç başka markadan ya biz aslında böyle bir şey aklımıza gelmişti falan, Boyner elini çabuk tuttu galiba <laughs> falan diye böyle serzeniş de duydum. Ee, bu mutlu etti beni tabii. Yani e, dediğim gibi bir şeyi tasarladığım bir şeyi sokakta böyle yürürken birinin üzerinde görmek, ne bileyim işte bir story'de e, benim tasarımımı üzerinde giyip onunla alakalı bir fotoğraf çeki, çekebilmesi insanların, bir okuyucunun e, çok hoşuma giden ve beni çok heyecanlandıran bir işbirliğiydi. Ee, böyle bir yola girdik. Umarım okuyucuları da ve işte e, sevenleri de mutlu eden bir koleksiyon olmuştur. Aşağıda birinci katta <laughs> test edebilirler.
Burada da biraz örnekleri de evet yanda var.
Burada da var değil mi? Aynen. Süper.
Ee, peki neler var koleksiyonun içinde?
Ee, neler var?
Ürünleri nasıl belirledik? <laughs>
Ee, ürünleri şöyle belirledik. Birincisi, ürünler benim aslında böyle kitap kitaplaştırdığımda, yani bir işi kitaplaştırdığımda ya şu olsun, bu olmasın, bu çok sevildi, bu kesin olsun, yok bunu asla koymayalım falan diye böyle bir süzgecim oluyor. Ee, bunu da Boyner ekibiyle yaptık bu sefer. Ee, işte şu çok sevilir, şu zaten çok seviliyor, direkt işte şunu şöyle kullanalım falan diye. Ee, hem aslında direkt Boyner için tasarladım. Ee, şu an mesela işte bu giydiğim gibi sadece tamamen tekil tasarımlar ve de bazılarını işte kitapta kullandığım veya işte dergide falan görünen e, işlerin e, yeniden böyle remaster edilmesiyle e, şeye işte ayakkabılara, hoodie'lere, işte ne bileyim tişörtlere falan basması, basılmasıyla alakalı e, bir şeyimiz oldu, tercihlerimiz oldu. Bu tercihleri e, beraber yaptık ve ben tercihlerden çok memnunum. Çünkü e, bizzat bir tekstil ürünü için yaptığım şeyler olması arasında bir de e, tamamen aslında çok benim de sevdiğim ve üzerimde taşımak istediğim, ki dövme olarak da ben kullanıyorum, kendi tasarımlarımı kullanıyorum. Ya bunları böyle e, hem giymek hem üzerimde taşımak e, Çok güzel geldi bana. Çok özellikle zaten onları seçtim ben de. E, yani benim bizzat kefil olduğum tasarımlar diyebiliriz. Yani direkt kitapta kullandığım ve direkt özel olarak özel olarak böyle tasarladığım e, tasarımlar oldu. Beni mutlu eden bir koleksiyon çıktı ortaya. Dediğim gibi umarım e, küçük küçük zaten geri dönüşleri de almaya başladık. Muhtemelen e, şeyi de e, okuyucuyu da, bu sevenleri de tatmin et, edecek bir e, seri oldu diyebilirim yani.
Şimdi tişörtlerimiz var, sweatlerimiz, hoodie'lerimiz var, sneakerlarımız var, bilekli sneakerlarımız var.
Evet. Yani kırk dokuz parça, kırk dokuz ayrı parçayı artık yani nasıl böldük? Ben zaten işin o kısmında e, bayağı böyle takılıyorum. Çünkü e, yani böyle benim de Allah Allah hem hoodie vardı, şimdi bunun bir de kadın versiyonundan tişörtü de mi var falan diye böyle işin içinden çıkamadığım yerler oluyor. Çünkü gerçekten çok çeşitli, güzel bir koleksiyon oldu. E, ama ben benim favorim sweatler ve sneakerlar.
Peki özellikle e, koleksiyon haline geldiğinde çizimim en çok favorim budur dediğin?
Yani şey böyle klişeleşmek is klişeleşmek istemiyorum.
Şimdi hangi çocuğunu daha çok seviyorsun gibi oldu ama.
Yani hepsi benim çocuğum gibi demek istemiyorum ama yani bunları ayrı ayrı değerlendiriyorum zaten. Yani tamamen e, işte bu koleksiyon için tasarladığım şeyler ve daha önceden tasarladığım ve koleksiyona dahil olan parçalar gibi değerlendiriyorum. E, o anlamda mesela şeyi çok seviyorum. Şu giydiğim bu işte buna ben şey diyorum, şampiyonların kahvaltısı. İşte bir e, mısır gevreği ve yanında böyle zehirli bir içecek, onlar beraber karıştırılıyor, yeniyor <laughs> gibi falan. O yüzden onu çok seviyorum, çok da tutuyorum. Şeyi de e, bu kral, işte ölü kral dedim bunu. E, ölü kral, işte o kuru kafa şey formlarını falan çok seviyorum zaten. E, şeyde de yani direkt e, tasarım olarak da daha önceden hani çizdiğim ve okuyucuya sunduğum e, çizimler arasında da zaten evler benim de favorilerimden. Ama şu an sizin üstünüze giydiğiniz ya işte e, şu şundan oluşuyorsak gibi bir e, şeyden, doneden yola çıkmış o tasarımı da çok seviyorum. E, bu, bunlar favorilerim galiba. Ama hepsi çocuğum gibi. Onu da araya, araya sıkıştırmış olayım.
Peki bu geçtiğimiz iki yıl senin için nasıl geçti? Ee, Covid ortamında hani karantinalar yaratım çizim sürecini nasıl etkiledi?
Yani bilmiyorum, herhalde bizim böyle yaratıcılıkla ilgili bir işimiz olduğu için e, biz zaten sürekli böyle karantinadaymışız gibi bir hissiyat var. Çünkü mesela dergide falan çizerken çok böyle yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Önünüzde boş bir beyaz işte kağıt, bir tane de kaleminiz var, yani çok yalnız bir iş aslında. E, o yüzden bu karantina durumu beni süper etkiledi diyemem. Yani böyle çok böyle süper sosyal biri de olmadığım için ya işte ulan şu an şurada olsaydık falan filan diye e, içimden geçirdiğim çok fazla an olmadı ama muhtemelen yani beni bile e, son zamanlarda artık biraz evet sosyalleşsek mi, biraz böyle bir araya gelsek mi falan diye böyle düşündüğüm e, anlar olduysa gerçekten biraz zorlu geçmiştir yani.
Ee, ama üretim anlamında yani biz üretmeye devam ettik. Ee, yani yaptığımız şeyleri yapmaya devam ettik. İyi yapmaya devam ettik. Sonuçta dediğim gibi biz zaten yalnız çizen, yalnız e, bu işleri servis eden insanlarız. Biz geri dönüş aldıkça böyle aa iyi bak bu işim iyiymiş falan filan diyen insanlarız. O anlamda pandemi böyle süper e, kötü geçmedi. E, hatta ben son kitabımı pandeminin içinde çıkarttım. E, hatta böyle aradığımız zaman biz işte kitap için bandrol almak istiyoruz dediğimiz zaman falan karşı taraftan ya saçmalamayın bu dönemde kitap mı çıkartılır falan diye böyle şeyler, garip böyle tepkiler de gördük. Ama yani kitap da çok istediğimiz gibi gitti. Bence zaten pandemi aslında biraz böyle kendi kendimize kaldığımız, işte böyle kendimizle alakalı yeni yeni şeyler keşfettiğimiz bir dönem oldu. Yani böyle sadece duvara bakarak geçmedi yani biraz kendi içimize de dönüp baktık. E benim zaten yaptığım işler hep böyle kendi içi, içinize dönüp bakmaya, işte kim olduğunuzu anlamakla, e, anlamaya çalışmakla ilgili olduğu için bence o kimya iyice güçlendi aramızda. O yüzden ben pandeminin avantajlı <laughs> çizerlerinden biriyim.
Çizimlerle bağ arttı değil mi e, takipçilerin arasında?
<laughs> Evet, evet, evet.
Peki e, bu dönemin şimdi sonrasında çok güzel de bir umutlu dönem var aslında. Yılbaşı yaklaşıyor.
Evet, evet.
E, sen de pek çok proje üstünde de çalışıyorsun bir yandan bildiğim kadarıyla.
Evet, güzel sürprizler var yine.
Var mı güzel bir şeyler bahsedebileceğin?
Var var. Yani şöyle, e, zaten e, yani iki bin yirmi bir bitmeden Boyner e, bizim için çok yeni ve çok güzel bir e, işbirliği oldu.
İpucu en azından.
Yani bence okuyucu olarak da yani e, sadece hani yeni bir kitap beklerken yeni, böyle bir tasarımla karşılaşmak hem farklı e, hem de ilgi çekici oldu onlar açısından, açısından da ama e, kitapla ilgili çalışmalarımız burada bitmiyor. Kitap şu an İngilizce, İspanyolca ve Portekizce'ye çevriliyor.
Şahane.
Yani yeni bir üç ayrı dilde artık bu tasarımları, işte bu çizimleri dünyaya okutmak gibi bir planımız var. O da mesela beni çok heyecanlandıran yeni bir, bir şey benim için de.
Bir de senin farklı bir dilin var. Dilin de çok kuvvetli çizimin kadar. Şimdi bunu farklı dillerde.
Yani evet, beni, beni e, çok böyle cezbeden, çok heyecanlandıran bir e, çalışma olacak o da. Merak ediyorum da yani e, sadece bizim hissettiğimiz şeyleri biz böyle muhtemelen lokal olarak sadece ülkemizde bu Türkçe'de hissetmiyoruzdur muhtemelen. E, o yüzden böyle yurt dışından da nasıl bir karşılık bulacak, nasıl bir işte tepki alacağım merak ediyorum aslında. O yüzden benim için de yeni bir deneyim olacak. iki bin yirmi ikide aynı zamanda e, bu öykülerin animasyon hali var. Yani bunu bir platformda izlemeye başlayacağız. Ee, yani okumak okey, bir şeyleri kafamızda böyle e, canlandırıp böyle hayal gücümüzü de besleyen bir şey oluyor ama oturup izlerken e, nasıl bir e, tat bırakacak, nasıl bir şey proje ortaya çıkacak beni de meraklandırıyordu. Aynı şeydeki Boyner işbirliğimdeki gibi. Ee, ama yavaş yavaş onu da izlemeye başladıkça dediğim gibi bu o işbirliğindeki gibi e, Böyle aa evet oluyor galiba, hakikaten güzel bir şey ortaya çıkacak falan diye böyle düşündüğüm bir şey olmaya başladı. iki bin yirmi ikide aynı zamanda bu öyküleri animasyon olarak da izleyeceğiz.
Çok güzel, heyecan verici bir sürü haber var.
Evet.
Bir yandan da yirmi üç Ekim Cumartesi günü Boyner Cadde'de bir küçük etkinlik var.
Evet.
Neler yapıyorsun?
Bugün şöyle, zaten tasarımlar evet tek elden çıktı, işte çizdim, onlar işte şeye bir tasarıma, işte sweat'e, bir sneaker'a, ne bileyim işte bir hoodie'ye dönüştü. Ama dedik ki yani bunu neden acaba canlı canlı da çizerek hem biricik bir şekilde, hem ne bileyim bir kitap imzası gibi, hem de böyle hep saklanabilecek bir şey, böyle bir anı, bugüne dair bir anı gibi, bugüne dair bir güzel bir işte özel bir tasarım gibi neden böyle bir şey olmasın dedik. Ve buraya böyle kalemlerimle, kağıtlarımla geldim ben de.
Şahane. Canlı canlı e, yaratım sürecine, <laughs> çizimlere şahit olacağız.
Aynen canlı canlı çizimler. Yani çünkü şeye çok şeyi okuyucular şuna çok meraklı. Yani okey bunu çizerken işte ne yapıyorsun, nasıl çiziyorsun, o kalemin işte e, hat yolu gidişatı nasıl oluyor falan filan. Bunu beraber böyle çizerek e, hem bugünü ölüm, ölümsüzleştirmek hem de bu tasarımlardan biricik olarak da çıkartabilmek için böyle güzel bir fırsat oluşturduk. Fırsat yarattık kendimize. Birazdan da herhalde başlarız.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin. E, koleksiyonumuzu da hem e, Boyner nokta com nokta tr'de, Boyner'in mobil uygulamasında ve e, Boyner mağazalarında bulabiliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
E, farklı bir koleksiyon, gerçekten heyecan verici ve önümüzdeki dönemde de heyecan verici birçok çalışma için izlemeye devam edeceğiz.
Evet.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi burada her şey. Siz de iyi ki geldiniz.
Sizler de iyi ki geldiniz.
Ayağınıza sağlık.